Herkese selamlar dostlar. Bugün oyunda 3.0 iksir ortalamasına sahip bu klasik X-YAYI destesiyle oynayacağım. Maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldum. Deste çok eski bir deste, bir de çok hızlı yetenek isteyen bir deste. Hemen test atıyorum binincisi için rakibin. Evet, rakipte deprem de varmış. Binici hiç vurmasın. Gerek yok fazladan hasar almaya. Evet, şöyle şövalye atıyorum hemen. X-ray yeterse belki önüne X-ray'i bile basabilirim. Çünkü binici deprem agresif gibi göründü bana. 7 iksir harcamış oldu rakip. O yüzden X-ray'i basıyorum. Evet, X-ray'i şu an kuleye vuruyor. Hemen okçular atıyorum bir de. Silahşör attı rakip. Silahşör alırsak orada aslında güzel olabilir. Tamamdır. Bayağı iyi X-ray'i vurdu. Şuraya bir Tesla. Evet, Tesla yetişti. Bu bayağı iyi oldu bizim için. Binici şu anda iki kere vurur en fazla. Güzel. X-sayıyla geriye düşerseniz bir de sonradan comeback atma olanağınız çok zayıflıyor. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin %82'si abone olmayan kişiler. Like atarsanız da algoritmaya girmiş oluruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, şu anlık bekliyorum. X'yi basabilirim birazdan belki. Evet, arkadan şövalyeyle çıkalım. Birazcık kart toparlayalım. Ondan sonra X'yi basacağım tabii ki de. Evet, burada X'yi basmak doğru olur mu pek emin değilim. Ama ben basmak istiyorum. Evet, rakipten de paket geldi. O biniciyi halletsek fazla vurmasın X'e yine. Güzel, depremi vardı rakibimde. Ben deprem olduğunu unutmuşum. Deprem atamayacağı şekilde atmam gerekiyor ki X'ini kulesine vurabilirim rakibin. Şöyle buz ruhunu elektro ruhu ile savunabilirim çok kolay bir şekilde. Bir de okçular atarsam mükemmel olur. Şimdi X'yi bastıktan sonra direkt şövalye atarsam güzel olabilir. Hemen şöyle yapıyorum. Evet, rakip de binici bastı. Ben X'yi bastığımda rakip ne olursa olsun deprem atabiliyor. O yüzden oraya atmamaya özen göstereceğim bir dahakine. Evet, okçu falan bölelim hemen bir X'yi daha döndürmek için. X'ini buradan falan atarsak da bayağı saçma kalıyor. Şöyle deprem atamayacağı yere kulemle birlikte attım. Bir de test atıyorum oraya. <laughs> Eyvah, tomruk birazcık yanlış oldu ama önemli değil. Silahşör kulemize hiç vurmamış oldu. Evet, iskelet falan bölüyorum. Bir tane daha X'yi döndü tabii ki de. Hemen X'ini bastım. Bir de şövalyeyle korursam mükemmel olabilir. Evet, rakip AFK mı kaldı anlamadım. Anlık olarak internete gitti galiba. Çünkü refleks vermedim. İlk maçımızı da böylelikle kazanmış olduk. İkinci maçımıza geçelim.
Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik. Rakibin ismini okuyamadım tam olarak. Evet. Tomruk olmadığı için elimizde fıçıdan birazcık hasar yiyeceğiz. Direkt iki sayı atarak başlamak istiyorum. Yaptığım şey yanlış olabilir diyecektim. Fişekçi geldi rakipten. Alev topu atarak çok rahat bir şekilde savunabilirim rakibi. Evet, onun dışında mega şövalyesi varmış. Şimdi iskeletle birlikte ana kuleme çekmeyi deneyeceğim. Umarım başarılı olabilirim. Şöyle hemen attım iskeletleri. Bir de okçular. Evet, ana kuleye açamayacağım büyük ihtimalle ya da açabilirim. Ana kuleye vursam bir kere yok. Ana kuleyi açamadık. Şöyle hemen iki sayı artı şövalye yapmak istiyorum. Yakın menzil kartı da elinden çıktı. Tomruk da atalım oraya. Evet, hemen iskeletler attım. Kulemiz de biniciye vuruyor. Cehennem ejderhasına okçular atmak istiyorum. Fazla riske atmayacaktım ama. Tekrardan goblin fıçısı geldi rakipten. Tomruğumu elimde saklamam gerekiyor ama ben ilk sayı attığımda iskelet ordusu bastığı için birazcık sıkıntı yaşayabiliyorum. Onu da elektro ruh atarak çözebileceğimi düşünüyorum. Alev topu atıyorum. Agresif olma ihtimali var ama. <laughs> Eyvah, kaçırdım. Belki ana kuleyi açarım. Binici gelir mi? Gelmedi. Ana kulemizi açalım o zaman. Güzel. Kuleye de bir tane vurdu ama çok bir önemi yok. Hasar farkında önde olduğumuz için fazla şey yapmıyorum. Hemen iskeletle ana kuleye falan çekelim. Bu arada binici de çok güzel tahmin yaptı. Gerçekten bayağı güzel tahmin yaptı. Hani o oklar riskli bir hareketti ama rakip bu riski aldı ve gayet de başarılı oldu. Şimdi evet, iskelet ordusu attı ama iskelet ordusu pek bir şey etki yaratmadı. Evet, tomruk falan da attım ama evet, sonunda X-Y'yi kuleye vuruyor. Şu anlık bayağı iyi bir hasar çıkaracağız. Tomruğum elimde olmadığı için alev topuyla savunuyorum fıçıyı. Evet, şu anda bir tane daha X-y'yi bırakacağım. Hemen ardından bir de şövalye atıyorum. Mega şövalye geleceğini tahmin etmiştim. Elektro ruh lazım bana. Evet, şimdi okları çıktım. Çok rahat bir şekilde iskeletlerle savunabilirim. Eyvah. Yok, bu maç gitti galiba. Binici vurmasaydın iyi olabilirdi. Şimdi X'yi bırakıyorum. <laughs> Bıraksam ne olacak ki, maçı kaybettik.
Baksanıza. Son anda o oklar rakibin okları tahmin etmesi iskeletleri oklarla birlikte orada maçı kazandı aslında, imkansız olan eşleşmeyi. Üçüncü maçımıza geçelim isterseniz. Evet, şu anda son maçımıza geçtik. Yani üçüncü maçımızdayız. Kai isimli bir oyuncu var. İskeletler bölünerek başlayalım isterseniz oyuna. Evet, sol tarafa tomruk atıyorum. Bu arada XO oynamayı eğer becerebiliyorsanız kesinlikle oynayın. Ben pek beceremiyorum ama gene de kötü oynadığımı düşünmüyorum çok fazla. Tesla attım biniciyi savunmak için. Birazdan da X'yi basacağım. Hatta şöyle şövalyeyle çıkalım arkadan. Önüne X'yi basarım. Bir anda 9 iksir harcamak riskli olabilir. Bir anda 9 iksir harcamaktansa arkadan kart toparlayarak X'e atmak daha mantıklı geliyor bana. Evet, korumaları da varmış. Bir tomruk daha atalım oraya. Tomruk ata ata alev topu ile birlikte öne geçtik hasar farkında. Evet, artık X'yi basmak istiyorum. Tepkisi ne olacak onu da merak ediyorum. Bir de şöyle Tesla bıraktım. Rakip domuz binicisi vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aslında Tesla ile birlikte bomba kulübesi güzel oldu ama. Kuleye tabii ki de vurmadı. Ana kulemizi açalım fişekçiyle. Mükemmel ana kule aktivasyonu yalnız. Şimdi tekrardan dediğim gibi arkadan kart toparlayacağım. Önlerine X'ini koyacağım. Ve kazanmayı planlıyorum. Güzel tomruk. Gerçekten güzel tomruk attım. Birazcık hasar yedik ama bunun çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. 2x'de bizim avantajımıza dönecek büyük ihtimalle maç. O yüzden arkadan şövalye ile çıkmaya devam edeceğim tabii ki de. Evet, iskeletler de böldüm. X'ye gelecek şimdi. Ama alev topu pozisyonu verdi fişekçisi için. Evet, X'e yine tabii ki de basıyorum burada. Domuz binicisi vardı. Bomba kulübesi için de şöyle bir Tesla bırakıyorum. Evet. Tersten bastı da biniciyi. Yani solda bayağı güzel bir ordum var. Bomba kulübesi X'e yanı da görmüyor. X'e şimdi kuleye bakacak. Güzel. X'e şu an kuleye bakıyor. Bir tane daha X'e atacağım yalnız o yıkıldıktan sonra. Aynen şu şekilde. Hatta şuraya bir test atayım, biniciyi savunalım. Sağdan da fazla hasar yememiş oluruz. Şövalye attım korumak için. Hemen okçular da atıyorum. Valkyrie hızlı bir şekilde eritiriz orada biz. Evet, X'e şu an tekrardan kuleye bakıyor.
Hadi X'yi. Hemen şuraya bir test attım yeniden. Şövalye ile fişekçiyi hemen öldürelim orada. Şimdi hasar farkında gördüğünüz üzere gerideyken bir anda öne geçmeyi başardım. Acaba X-Ay'ını main destem mi yapsam diye bazen düşünüyorum ama ben X-Ay'cı değilim. Ben domuz binicisi oynamayı daha çok seviyorum. Ama X-Ay da kötü bir deste değil tabii ki de. Oynamak isteyenler oynayabilir. Bomba kulübesini tutturamadık Tesla'yla. Bir tık erken gelse de güzel olabilirdi. Hemen tomrukta atıyorum. Biniciden fazla hasar yemeyelim. Bir kere vurdu galiba yanlış görmediysem. Ali topu kaç vuruyor ona bakmak istedim. 207 vuruyor. 2 alev topuna bitiririm. Hatta şöyle güzel bir alev topu pozisyonu mu? Evet. Hemen desteği döndürelim. Bir alev topu gelse elime. Zaten maç bitti. Evet, son maçımızda böylelikle kazanmış olduk. Hala böyle tersten binici basıyor. Neyse, bu videoyu burada bitirelim isterseniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.